Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Defne ile çok güzel bir etkinlik yapacağız. Ne yapacağız Defne biz bugün?
Biz bugün
Tavşan yapacağız.
Tavşan.
Evet, malzemelerimiz şöyle. Islak mendil, boya fırçası, birkaç parça küçük lastik toka, allık ve kalem. Hadi yapalım. Bu benim. Defne sana da vereyim mi? Al bakalım. Hadi ben ne yaparsam aynısını yap, tamam mı? <laughs> Öyle değil. Bak böyle yapacağız. Gel. Islak mendilin bir ucundan şu şekilde yuvarlayalım. Evet. Şimdi Defne kıvırıyoruz. Şöyle kıvıralım. Katlıyoruz. Ve tokayla bağlayacağız. Tavşanın kulakları ve yüzünü yapalım. Hadi yüzünü, gözlerini yapalım. Gel.
Anne, bunları.
Fırçayla kulakların içini boyayacağız. Gözleri, burnu ve ağzı. Defne, hadi yanaklarını pembe yapalım ve kulaklarının içini boyayalım. Tavşanımız hazır. Defne. Bana havuç verir misin Defne?
Burada.
Karnım acıktı benim. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. <laughs> İşte bu kadar. Acaba peçeteyle başka hangi hayvan figürleri yapılabilir? Evde deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.